Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere dolandırıcılardan gelen aramaların nasıl engellendiğini anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dolandırıcılardan gelen aramaları engellemek için cep telefonumuzda şurada sol alt köşede bulunan telefon işareti imgesine tıklıyoruz. Tıkladığımızda arkadaşlar sağ üst köşede kenarda bulunan üç nokta işareti var. Optikliyim, daha iyi anlaşılır. Şurada arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Ayarlar var. Ayarlara tıklıyoruz. Ee, arayan kimliği ve spam koruması var arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ve bunu açık yapıyoruz. Hani arayan kimliği ve spam korumasını açık yapıyoruz. Kapalı yaptığımızda ise arkadaşlar dolandırıcı e, amacıyla bizi arayan numaralar bizi arıyor. Ama bu arayan kimliği ve spam korumasını da açık yaparsak arkadaşlar e, dolandırıcı, dolandırma ihtimali olan numaralarda arkadaşlar bizi arayamıyor. Aynı zamanda da spam ve dolandırıcılık numaraları engelle simgesi var. Oraya tıklıyoruz. Ve böyle olunca da arkadaşlar e, spam ve dolandırıcılık amacıyla bizi arayan numaraların bize ulaşma ihtimali azalıyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bu ihtimal? Şu şekilde arkadaşlar, e, arama kaydına düşüyor sadece bizi aradı. Hani o bizi aradığında dolandırıcı, dolandırma ihtimaliyle bizi arayan kişinin numarası otomatik olarak bizim telefonumuz çalmadan meşgule düşüyor ve sadece bizim arama kaydına düşüyor. O arayan kişinin numarası sadece arama kaydına düşüyor. Bu değinmiş olduğum, gösterdiğim özelliği yaparsanız arkadaşlar dolandırıcılar, yani dolandırmak amacıyla sizi arayan kişiler size hiçbir şekilde ulaşamaz. Bu videoda da anlatmak istediklerim bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki ürün inceleme ve nasıl yapılır adlı videolarımda görüşmek üzere.